Çizmenin Avrupa Yolculuğu'nun yeni sezonunun ilk bölümünden herkese merhaba. Murat ile birlikte Real Madrid Atalanta Süper Kupa maçını konuşacağız. Aslında geçen sezonun maçı ama e, takvim itibariyle yeni sezonda ilk programı oldu. Hoş geldin Murat, nasılsın?
Hoş buldum Mert. Benim de bu sezon ilk yayınım. Yazın yoktum ve hani sizi çok özledim. Ee, Mücahit'le, Atay'la olan yayınlarınızı izledim. Ee, güzel yayınlardı. Sizi takip ediyoruz her zaman. Ee, yeni sezonda yine burada olmaktan çok mutlu olacağım. Ee, dediğim gibi aslında geçen senenin maçı olması gereken bir şey aslında. Ya ben bunu hep söylüyorum. Süper Kupa maçları lig bitince hemen bir hafta içinde oynamam. Çünkü yani bazı takımlar oluyor mesela sürpriz yapıyor. Örneğin Bologna'yı düşünün. Bu sene İtalya'da büyük işler yaptı. Bologna bir kupa almış olsaydı ve bu sezon Süper Kupa'yı oynamış olsaydı bu sefer Thiago Motta yok. Takımın bazıları gitmiş olacaktı. Yani o yüzden Süper Kupa maçları bence lig bittikten hemen bir hafta sonra oynanması daha mantıklı geliyor bana. O şekilde.
E, kesinlikle sana katılıyorum. Ardından maça geçelim. Çok güzel bir maç oldu. Yani aslında tabii de daha e, pozisyonlu, daha heyecanlı bir maç bekleyebilirdi taraftarlar ama sezonun açılışını düşündüğümüzde iki takımın ilk resmi maçı, e, gidenler var, gelenler var.
Hava sıcak.
Avrupa Şampiyonası oyun takımları yıprattı. Baktığımızda o açıdan bence beklentimin üstünde bir maç oldu. E, açıkçası zaten Real Madrid topuyla tüfeğiyle sahaya çıktı Atalanta karşısında. Atalanta bu sene iyi bir kadro kurdu, oraya geleceğiz. Ben yaptığı transferleri genel olarak beğeniyorum. Ee, ama tabii ki Real Madrid karşısında işleri zordu. Ee, iyi de direndiler ilk yarı özelinde. Ee, Real Madrid baskılı başlasa da çok net pozisyonu yoktu maçın başında. Sonra boyunu dengeler gibi oldular. Karşılıklı birkaç pozisyon var. İkinci yarıda da aynı şekilde e, dengeli başladı. Real Madrid yavaş yavaş ele almaya başladığında belki Gasperini'nin hamleleri geç kaldı diyebilir miyiz? E, golleri yemeden yapsa e, diye bir soru işareti olabilirdi. E, zaten arada da ciddi bir kalite farkı var ve bu e, açıkçası hani çok da e, hayıflanacak, çok da Atalanta'yı başarısız yapacak bir sonuç değil. iki sıfırlık mağlubiyet. E, önce e, perdeyi e, açtıktan sonra ikinci golde Mbappe ile gelince Real Madrid yeni transferiyle golü buldu. Arda Güler süre aldı milli oyuncumuz. E, Atalanta'da da yeni transferler de sahne aldı. E, hepsini konuşacağız. E, herhalde Atalanta'nın bazı anlarda kaçırdığı kritik pozisyonlar maçın e, kırılma anını oluşturuldu iki üç tane.
Evet.
E, onlar olsaydı hani önce öne geçme şansı vardı. Beraberliği yakalama şansı vardı. Farkı bire indirse belki farklı bir şey konuşulacaktı. Ama olmadı. E, bir sıfırdan sonra Real ikinciyi bulduktan sonra zaten maçı büyük ölçüde bitirdi. Nasıl yorumluyorsun genel olarak maçı?
Yani ilk sözlerimde aslında hem Atalanta hem Real Madrid'i tebrik etmek istiyorum. Çünkü hani Real Madrid bir kere kupayı aldı ve hani ne kadar böyle kadronun gölgesinde kalan bir skor da olsa, hani herkes kadroya bakınca böyle bir ezici bir skor beklese de e, Real Madrid zaten geçen seneden beri böyle oynuyor. Hani önce soğutuyor, rakibi biraz bekletiyor ve sonra da ikinci yarıda maçların skorunu açmaya başarıyor bir şekilde. Yani Real Madrid yine istediğini aldı. Ama burada birçok eksiği olan, Scalvini'si olmayan, ondan sonra Koopmeiners Juventus'a gideceği için oynamadı. Şey, forvetlere Scamacca yine yok. Ama buna rağmen yine de iyi mücadele eden, mücadele eden bir Atalanta vardı. O yüzden iki teknik direktörü ben tebrik etmek istiyorum. Güzel, hani başa baş bir oyun izledik. Ee, sen oyuncu değişikliğinden çıktın ama ben şahsen ona katılmıyorum çünkü yani iki gole baktığında biri Djimsiti'nin yani basit bir çalım ardından Hien'in kendini yere atmasıyla beraber e, yenilen ilk gol ve ikinci golde de Hien'in kaptırdığı bir toptan geldi. Hani Hien de Djimsiti de hani zaten değişmeyecekti. Bunlar oyuncu değişikliği bunlar çıkarmayacaktı. Yani
Ama belki daha rahat atağa çıksa, o, o arada golü bulsa iş Atalanta
ya işte şu var hocam, hani ara, arada gerçekten çok büyük bir kalite farkı var. Yani şimdi sen Pasalic'le dokuz numara oynamaya çalışırken adamın orada Mbappe'si var işte.
var.
Buradaki aradaki fark o. Sen eyvallah Hien iyi toplu diyorsun. Djimsiti eh diyorsun. Ama adamda belki de dünyanın en iyisi orada Rudiger var. Yani arada çok gerçekten büyük bir fark var. Yani böyle bir fark olduğu zaman işte o hatayı, o bireysel hatayı Real Madrid'le değil de genelde Atalanta yapıyor. Yani yapacak bir şey yoktu. Ben yine de tebrik etmek istiyorum. Yani iyi oyun vardı. Belki sakatlıklar olmasaydı, belki Scalvini, belki Koopmeiners olsaydı Atalanta'nın daha iyi bir skor alabileceğini düşünüyorum. Çünkü Real Madrid gibi takıma karşı iyi şut çeken oyuncular ihtiyacın senin ve bunu Koopmeiners yapabilirdi, Scamacca yapabilirdi ama olmadı. Yapacak bir şey yok. Yine de iki takımı tebrik ederim.
Kesinlikle sana katılıyorum. Ee, zaten Atalanta işte biz Avrupa Ligi finalinden sonra da konuştuk. Ee, sürekli üstüne koya koya giden bir yapısı var. Ee, yıllardır böyle işte Şampiyonlar Ligi'nde adından söz ettirdi.
Evet.
Trajik bir P S G elenmesi. Ardından Avrupa'ya devamlı giden bir takım oldu. Av-, Şampiyonlar Ligi'nde sürpriz sonuçlar aldı. Ee, bir iki sezon tökezledi ama yine geri döndü bu arenaya. Avrupa Ligi'ni lig büyük bir dominasyon içinde olan yenilmez denilen Leverkusen'i dağıtarak kazandı. Önemli bir zaferdi. Ee, bu gün Süper Kupayı kaybetti ama Real Madrid karşısında, yani Real Madrid'de kazanan, kaybeden e, tek takım Atalanta değil ki e, Dortmund e, ne kadar zorlandığı bir final olduğunu hatırlayalım.
Hı. En çok kazanan oldu.
İyi oynadığı halde e, Real Madrid kazanmayı başarmıştı. E, gene de tebrik etmek lazım Atalanta cephesine ama gelecek adına bu doğru işler yapmayı sürdürecekler gibi duruyor Atalanta cephesi. E, nasıl yorumluyorsun? Önemli transferler var. İşte Godfrey olsun, e, Retegui'yi çok şaşırttım ve beğendiğim bir e, isim.
Hı.
E, Zaniolo bana göre bir soru işareti ama e, onun dışında gene önemli bir takviyeler yaptı. Transfer zonu harekette geçirdi Atalanta bu sezon.
Yani Atalanta'da şöyle bir durum var hocam, hani orada yapılanma gerçekten çok iyi bir yapılanma var. Yani yönetim, Gasperini beraber çalışıyorlar. Ve hani Gasperini yani bu takımı bırakmadığı sürece Atalanta bu çıkış devam edecektir. Yani en azından yeni şey geçeceğini ama geçeceğini düşünmüyorum ama hani Gasperini'den sonrası ne olacak? Hani Sir Alex Ferguson'ın Manchester United'ı bırakmasından sonraki gibi düşüş mü olacak? Yoksa hani bu çıkış devam edecek mi? İşte bu önemli. Bence yavaş yavaş bu yapılanmanın da artık burası düşünülmesi lazım. Çünkü Gasperini de yavaş yavaş yetmişli yaşlarına gelmiş bir hoca. Yoksa Gasperini olduğu sürece Atalanta'nın her zaman arkası rahat olacaktır. Yani çok büyük bir hoca. Yani
Ancelotti ile beraber oynadılar değil mi onlar futbol dönemi olarak?
aa, Milan'da ne var zaten? Gasperini'nin Milan'da oynadığını hatırlamıyorum.
Hayır, karşı, yani aynı dönemde futbolculardı diye düşünüyorum.
Aa, tam bir bilgim yok şimdi, ona bir şey diyemem. Hani belki seksen abi olsa daha iyiydi ama o konuda bir şey diyemeyeceğim sana. Ama işte diyorum ya, yani Ancelotti'nin de yani yaş geçiyor artık. O da yavaş yavaş emekliliğini düşündüğünü söylüyor. Yani o şekilde.
İki İtalyan hoca finaldeydi. İkisi de gerçek özel işler yapıyorlar.
Şu var aynen bir, bir haberi söyleyeyim.
Tebrik etmek lazım. Ee,
Yani Ancelotti'nin bu kazanmasıyla beraber hani Süper Kupayı kazanan on üçüncü teknik direktör oldu ki başka hiçbir milliyetten hani bu kupayı en fazla kazanan on kere kazanmış. Hani İtalya'daki bu teknik direktörün başarısı gerçekten takdire şayan ediliyor.
ki en çok da kazanan hoca aynı zamanda Ancelotti.
En çok kazanan da Real Madrid oldu Milan'a geçerek şimdi.
Evet.
E, altışar kez hem Real Madrid'in hem Ancelotti'nin Süper Kupa zaferi. E, Don Carlo gerçekten özel işler yapmaya devam ediyor.
Yani tarihe,
E, yani Gasperini, buyur devam et abi.
yani Ancelotti tarihe böyle kendine altın harflerle yazdırmış bir isim. Hani iki kere,
Kırmadığı rekor kaldı mı acaba?
yani şimdi şunu düşünüyorum. Hani iki kere Milan'da oyuncuyken kazandı Şampiyonlar Ligi'ni. İki kere teknik direktörlük kazandı. Üç kere Real Madrid'de kazandı. Bu adamın kazandığı Şampiyonlar Ligi kupası yedi tane. Yani şu an en çok kazanan ikinci takım Milan yedi kere kazandı. Yani böyle bir şey yok. Gerçekten Ancelotti çok büyük bir figür. Hani herkes sonra Alex Ferguson'a diyor ama bence sonra Alex Ferguson'a da büyük bir figür. Ve yani bıraktığı zaman herkesin unutamayacağı bir isim olacak.
Kesinlikle sana katılıyorum. Ee, Gasperini de aslında kupa kazanmayı çok hak eden bir hoca. Önemli işler yapıyorlar ama hep böyle İtalya Kupası'nda finalde eleniyorlar ya, İtalya Süper Kupası desen öyle. Yani Avrupa'da sen işte bir yere kadar gelip bir yerde işte Süper Kupa'da bu sefer olmadı. Ee, Mayer Kupa olarak, büyük kupa olarak da Avrupa Ligi'nden önceki önemli kupası altmışlara kadar gidiyor Atalanta'nın aslında.
Yo.
Yani e, ne düşünüyorsun Gasperini önümüzdeki yıllarda Atalanta'nın kupa koleksiyonuna yenisini ekleyebilecek mi sence?
Yani Atalanta çok büyük yani Atalanta çok büyük işler yapıyor. Yani gerçekten burada ne kadar konuşsak da az. Gasperini çok büyük işler yapıyor. Ama işte diyorsun ya o yerlerde hep bir winner bir takıma takılıyor. Kupada ya Juventus'a takılıyor. Ligde ya Inter'e ya Milan'a takılıyor. Geliyor Avrupa'da e, Paris Saint-Germain'i saymayacağım da mesela Bayern Münih'e, Real Madrid'e işte böyle takımlara kaybediyor. Yani o yüzden de biraz e, bu takımın büyüklüğü ona engel oluyor. Ve yani Leverkusen gibi takımı da çok rahat alt edebiliyor. Yani aslında dediğim gibi şimdi gelecek sene Şampiyonlar Ligi'nde oynayacaklar. Nasıl bir kura çekecekler? Orada şanslarını pek görmüyorum çünkü yeni sistemde evet dokuz yirmi dört arasına girecektir. Playoff'u görecektir ama playoff'tan sonraki kura şansı çok önemli Atalanta için. Ve bunları da biz sezon içinde bol bol göreceğiz, yorumlayacağız. O şekilde.
Kesinlikle öyle. O zaman senden çok kısa bir de Arda Güler e, sorayım. E, milli oyuncumuz e, az süre aldı ama gittikçe Real Madrid rotasyonuna girecek gibi de e, görünüyor. Bence seneye yavaş ya, seneye artık ilk on bir çıkacağı maçlar artacak. Ondan sonraki senede yani üç yıla ilk on birin parçası olacak gibi e, görüyorum.
Yani.
Bu senede ama kesinlikle rotasyonlarda e, aldığı süreler e, çok fazla olacak. Yani kulübede beklemeyecek gibi görünüyor. Sen nasıl yorumluyorsun? E, ciddi bir gelişimde kat etmiş durumda Arda.
Şimdi yani, o anki kadroyu hani Los Galacticos'a benzetilen yanları var çünkü yani bir tarafta Vinicius Junior diyorsun, bir tarafta Mbappe, bir tarafta Rodrygo. E, ne bakıyorsun? Yani Brahim Diaz bile hani bayağı iyi oyuncu. E, Arda Güler yetenek abi. Yani Arda Güler'in Euro iki bin yirmi dörtteki o Türkiye'de ilk maçta attığı gol hani kolay kolay bir oyuncu atacağı bir gol değil. Yani endrick diyorsun, yani onu, Brezilyalılar şu an onu bekliyor. Şimdi böyle bir rotasyon içinde Arda kırk maç oynasın demek biraz da çok mantıklı olmuyor. Çünkü orada e, çok seviyoruz. Gerçekten çok yetenekli. Gerçekten bu sezon geleceği mükemmel. Ama zamanı var ve bu zamanı şu anda endrick de mesela bugün formayı bulamadı. Ama bu zamanı geldiği gibi iki sene içinde, üç sene içinde kesinlikle Real Madrid'in ana oyuncusu olacaktır. Ben de senin gibi düşünüyorum. Yani gerçekten çok büyük yeteneği var. Yani topu ayağına alışında takıma o güveni veriyor. Bu sene Amerika kampı vardı. Türkiye, Amerika'da Türkiye'de takip ettik. Milan Real Madrid maçı vardı. Milan maçında oynadı. Yani şunu gördüm. Tüm Real Madrid'ler top Arda'ya geldiği zaman rahatlıyor. Çünkü Arda o şekilde o topu alacak, kontrol edecek. O oyunu kuracak yani onu yapıyordu. O yüzden Arda gelecek için Real Madrid için çok önemli bir oyuncu. Yani bir Milanist olarak Milan'a gelmese bile onun gerçekten iyi olmasını istiyorum.
Kesinlikle sana katılıyorum. Ee, hem Atalanta'nın e, hem e, Gasperini ile Ancelotti'nin hem de Arda Güler'in yolları açık. Futbol sezonu yaşansın diyelim. Murat, e, ağzına sağlık, sağlık katıldığı için de ekleyeceğim bir şey varsa alayım ve artık kapatalım.
Valla ben sana teşekkür ederim. Bu sezon güzel sezon izleyeceğiz. İtalya'da lig güzel olacak. Juventus'un sağlam transferleri, güzel dönüşü var. Milan bence bu sene sürpriz çıkış yapacak. Chukwueze ile Leao'yla. Ee,
Umudumuz fakirimizin ekmeği ama
yani işte Chukwueze yeni bir transfer gibi görebilirsin hocam. Fofana transferi bitiyor gibi. Ee, Inter hali hazırda iyi bir takım. Yani bu sezon gerçekten İtalya çok keyifli olacak. Bütün takipçilerimize hani ligi kaçırmamalarını, bizi takip etmelerini ve yani yayınlarımıza bol bol beğeni, yorum atmalarını istiyorum. Onlara teşekkür ederim bizi izlediği için. Herkese iyi, iyi günler diliyorum.
kesinlikle Murat'ın dediği gibi efendim desteklerinizi bekliyoruz. Ee, bir sonraki yayında görüşünceye dek de hoşça kalın diyoruz.
Hoşça kalın.